Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen, rahat uyu. Nöbetteyiz göz kırpmadan.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve böyle videonun daha çok devamını istiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi Brawl Stars'a kış güncellemesi geldi. Yeni ücretsiz karakterler falan verilecek. Bir sürü açıklamalar yapıldı. Ben de onları duydum, böyle hoşuma da giden şeyler oldu. Mesela Brawl Stars yeni yıl kostümleri geldi arkadaşlar. Son şans olarak e, kış şeylere ve korsan şeyleri gelmiş, skinleri gelmiş. Bir de bugün mağazaya Byron gelmiş. Bir de bildiğiniz gibi Noel Baba Mike vardı. Bugün ben onu aldım. Daha demin. Tabi videoda videoyu çekmeyi unuttuk o, o kısmı. Olsun. Şimdi bununla beraber gameplay yapacağız. Hemen tekli hesaplaşmada maçlarımıza başlayalım. Yeni gelecek Edgar karakteri ücretsiz olacak arkadaşlar. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Ve bunu Türkiye sıralamasına kasmayı düşünüyorum. Beni böyle videolarda daha çok desteklerseniz yani kasmayı da düşünürüm. Eğleniriz de, canlı yayın da açabilirim. Onlar yani düşündüğüm fikirler. Hadi be. Biraz erken attık şeyi. Olsun. E bir dediğim gibi arkadaşlar, bir de bu benim yan hesabım. Yan hesap da kasıyoruz. Çünkü e, öbür hesapta şu an on dokuz bin yedi yüz kupa falan oldum. Ve sezonlarda bir yenilik yapılacakmış. Yani öyle bir açıklama yapıldı arkadaşlar. Daha az kupa düşecek ve onun için yirmi bin kupayı kasacağım. Ya, yanlışlıkla şey attım ya. Olsun. Aldık bunu da bu arada. Güzel. Ve arkadaşlar Nani var hesabımızda. Maksadım Nani ve onu da Türkiye sıralamasına kasacağım. Yani çok video içeriği var ama like da bir otuzu geçersek bu videoda like'ların, yani like'lar önemli. Ondan dolayı videolar öyle gelecek. Konuşamadım neyse. Alır mıyım ya bunu? Biraz zorlayacak gibi bu adam beni ya. Alamayabilirim bu arada arkadaşlar. Hadi be. Şu an yani biraz sıkıştırıldım gibi. Pro Ahmet var bir tane Türk. Canımız da az kaldı ya.
Evet, şuna da bir gidişatı. Hep erken ölüyorlar. Aynı anda sıktığımız için. Kardeşim Türk Türk'ü öldürür mü? Ayıp ya. Hadi be. Bir birincilik. İlk maçtan bir birincilik. Bir birinciliğimiz yok mu? Var. Mükemmel bir birincilik aldık arkadaşlar. on kupada ve işte kasıyoruz kupayı da arkadaşlar. Bu hesabı da dört bin kupa yapmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi hemen şuradan da savaşçılardan da göstereyim. Nani Max yani. Bu şekilde bunu da Türkiye sıralamasını sokmayı düşünüyorum. Max olunca tabi kuvvetli oluyor karakterlerin, yani vuruşları güçlü olduğu için rahat yapabiliriz. Yani güzel yani arkadaşlar. Bu arada Mike skin'i o kadar ilk de hoşuma gitmiyordu ilk geldiği zamanlar. Zaten taşta vermeyi düşünmüyorduk. yetmiş taştı o zaman. Ama şimdi hoşuma gitti zaten, hem de ucuzlamış. Ya oynamayı bilmiyorsun kardeşim. Rastgele rushlıyor. Güzel bir skin olduğunu yani düşünüyorum. Siz de yorumlara belirtirseniz sevinirim. Bunun bir gidişatını atardık aslında. Hadi be patla. Tek. Temiz. Daryl rushlıyor. Oha sekiz yükmüş. Hep rushlayacak gibi geliyor. Ondan önüme şey atıyorum otomatikman. Hesabın ismi de güzel oldu bu arada. Yani Türk bayraklı yaptık. Çok güzel. Bu Daryl bana rushlayacak bu arada arkadaşlar. Kaçarı yok yani. Dediğim gibi. Şurayı bir boşaltalım. Nerede ki bu adam? Dediğim gibi. Rushlamazsa zaten ayıp ederdi. Olsun arkadaşlar. Yine artımızı aldık. Üçüncü olduk. Yani karakterin hem oynanış bakımından, görsel bakımından güzel bir karakter. Noel Baba Mike bildiğiniz gibi iki bin on sekizde geldi bu arada. Yılbaşı kostümü. Yani iki bin on sekizden beri var. Yani iki bin on sekiz zaten iki bin on dokuzdan önce başlayanlara bildiğiniz gibi yıldız şişeyle hediye edildi. Benim kendi hesabımda var. Ya bu da öyle bir nadir artık bir skin olacak. Yakında zaten bir yılda bir geliyordu. Yılda bir gelince fazla kişi de yoktu zaten. Şu an alan aldı. Bir daha da alan olmayacak. Olamayacak yani. Ah be, alamadım ya. Hadi ya, şunu da alalım bir. Şurada şey var. Hadi bayağı da vurduk arkadaşlar. Tamamdır. Bunu da aldık. Güzel.
Öldük. Ama yine de güzel oynadık. İki kişiyi de iyi aldık arkadaşlar yani. Bayağı da kupa kasıldı bu arada. Yani rütbede biraz az olunca kupada rahat kasılıyor ve dediğim gibi böyle daha çok videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar Fortnite videoları zamanında çok isteniyordu benden. Ve şu an bir performans modu diye bir şey getirildi ve pingim artık çok iyi. Yani F P S'te pingim çok iyi oldu. Ondan artık Fortnite videosu da gelecek. Daha bir sürü videolar yolda. Yani arkadaşlar kaçırmayalım. İzleyelim. Bedava bir kill de oradan aldık. Al sana bombe. Hadi be, ölür diye düşünüyordum. yüz, yüz canla kurtuldu ya. Aldık bunu da. Kolay şekilde. Yine ultimi boşa kullandım ya. Ha, bunu da aldık. Güzel. Son bir kişi kaldı. Onu da inşallah rahat bir şekilde alırız ya. Şuradaydı herhalde. Ya burada da değil. Ama son kişinin evet Pam olduğunu biliyorum diyecektim ve aa tek atamadım, elli can. Heh, tamam. Burada da birinciliğimizi güzel bir şekilde aldık. Full artı ile gidiyoruz. Hiç de eksi yemedik. Çok güzel. Ve arkadaşlar son elimizi atalım. Ve oynayışımızın da son eliyle beraber videomuzu da bitirelim. Böyle haftadan haftaya video geliyor. Ondan kusura bakmayın. Daha sıklaştırmaya çalışacağım inşallah. Yakın zamanlarda. İnşallah diyelim. İlgiye göre, talebe göre like'lar, like'lara göre videoların süresi değişebilir. Kardeşim takım olmuyoruz maalesef. Videoda olmasam olurdum. Rütbeler fazla olmayınca oo, öldük arkadaşlar. Ya hadi be, açtık ağzımızı, sıfır kupayı. Bari bu elde bitirelim arkadaşlar. Son el güzel bitsin. Artılı böyle bir şekilde bitirelim. Ya map'te yani Mike'lık mı tam bilemiyorum ama yani yakışıyor o kadar. Sıkıntıya girmiyoruz Mike'da. Bir burada şey var. Bunları bir alsak. Mesajlar da ikide bir geliyor. Şunu da alalım arkadaşlar ya. Çok dolanıyor ayak altında. Bunu da alalım üstüne. Ahmet'i de alalım. Ahmet niye canın az kaldı Ahmet?
Shelly var bir tane. Crow var önümüzde. Türkmüş o da. Oyunda ne Türk var arkadaş. Üf, bir tane vurunca zaten ölüyor bu arada. Yusuf kardeşim, bunu öldürelim gel. Ya Yusuf kaşınma be. üç Türk versus bir yabancı. Yabancı da maşallah. Üf, tek attı. Arkadaş güzel oynuyor maalesef. Sattılar, olsun. O da ölecek zaten garanti. Yani üç Türk de kaybettik. Olsun. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu otuz like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.